Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Facebook'ta takip ettiklerimi nasıl görebilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte. Kullanıcının Facebook ile alakalı merak ettiği diğer bir konuda belli başlı konular var. Bunlardan birisi de Facebook'ta takip ettiklerimi nasıl görebilirim sorusudur. Takip ettiklerinizi bulmak için öncelikle profilinize gidip arkadaşlar kısmına girin. Buradan daha fazla butonu tıklayarak takip ettikleri bölümüne erişebilirsiniz. Yani dediğimiz gibi kimleri takip ediyorsanız, bunları merak ediyorsanız Facebook profilinize girin. Facebook profilinize girip tüm arkadaşları gör butonuna tıklayın. Burayı yönet dediğinizde buradaki arkadaşlarınızı yönetebilir ve buradan işte daha fazla kısmına tıklayarak arkadaşlarınızdan ziyade daha fazla kısımda takip ettiğiniz kişilere de erişim sağlayabilir. Kimleri takip ediyorsanız buradan bakabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.